Saygıdeğer arkadaşlarım, Türkiye bin dokuz yüz doksan birden bu yana P K K ile değil, A B D ile savaşıyor. P K K sadece taşeron bir vekalet savaşı yürütüyor. Peki A B D emperyalist haydudu ve onun müttefiki Avrupa Birliği emperyalist haydutları ne istiyorlar Türkiye'den? Şunu, Türkiye'yi Sevr çerçevesinde üç parçaya bölmek, etkisizleştirmek istiyorlar arkadaşlar. Açık, net. Nasıl ki birinci emperyalist paylaşım savaşı Osmanlı'yı parçalayıp topraklarını bölüşmek amacıyla yapılmışsa, doksandan bu yana yürütülen bütün savaşlarda aslında birinci planda Türkiye'yi parçalayıp Sevr çerçevesinde yok etmek amacıyla yapılmaktadır. Peki ne istiyor A B D emperyalist haydudu Türkiye'den? Şunu, adam açıkça en gizli vakram, yani top secret'in daha üst düzeyinde ki bir gizlilik belgesinde, NATO belgesinde bunu ortaya koymuş arkadaşlar. Aktardık bu belgeyi. Ne diyor burada? Anadolu Türkleriyle Asya Türkleri birleştikleri anda karşımıza Stalin Rusya'sından ve Hitler Almanya'sından daha tehlikeli bir düşman çıkabilir. Çıkar, oluşur diyorlar. İşte bunu engellemek adamların derdi, o emperyalist haydutların derdi. Bu sebeple de Orta Doğu'ya saldırıyorlar. Amerikancı burjuva Kürt hareketini ve Kürt feodallerini taşeron olarak açıkça kendi ifadeleriyle yerel güç olarak, müttefik olarak kullanıyorlar arkadaşlar.
Irak'ta bunu başardılar mı? Barzanistan ve P K K'istan adı altında başardılar. Suriye'de başardılar mı? Evet, başardılar. P K K, P Y D, Y P G devleti adı altında başardılar. Kuzeydoğu Suriye'de. Ve sıra Türkiye'ye geldi arkadaşlar. İran'a ve Türkiye'ye geldi sıra. Şimdi bunu göremiyor. Burjuva, yazar, çizer, aydın, akademisyen, uzman geçilenler. Geveleyip duruyorlar. Ama tam olarak olmasa da kısmen yine Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliye geleneğine sahip çıkan askerlerimiz görebiliyor arkadaşlar. Onlar da emperyalizmin ekonomi politikini bilmedikleri için yarım görüyorlar. Amerika ile anlaşmalıyız. Amerika'yı bölgede daha etkisiz hale getirmeliyiz türünden sözüm ona çözümler öneriyorlar. Yahu Amerika ile zaten dost ve müttefik değil miyiz söylemde, görünüşte, kağıt üzerinde? NATO'da aynı ittifak içinde, askeri ittifak içinde yer almıyor muyuz? Alıyoruz. Peki bu neyi değiştiriyor? Hiçbir şeyi arkadaşlar. Yani kağıt üstünde yapılan anlaşmalar, verilen sözler hiçbir kıymet ifade etmez. Peki bizdeki siyasiler en dincisinden en sosyal demokratına, en milliyetçi geçileninden en solcu, sosyalist, hatta komünist geçilenine kadar hepsi nedir bunların arkadaşlar? Amerikan dostu, Amerikan muhibbi, NATO'cu arkadaşlar. İşte geçen bir kez daha ortaya çıktı. Finlandiya'nın NATO'ya alınması sürecinde NATO'ya alınarak Finlandiya'nın NATO'nun daha da genişletilip güçlendirilmesi sürecinde mecliste bir tek hayır oyu çıktı mı? Hayır, çıkmadı arkadaşlar. Çıkmadı. Bu neyi gösteriyor? Meclisteki bu altı yüz milletvekilinin ve onların partilerinin tümünün Amerikan hizmetkarı, Amerikan piyonu, Amerikan kuklası ve dolayısıyla Türkiye'nin düşmanı, ihanet cephesinde yer alan kişiler, kurumlar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu yerli hainler iktidardan alaşağı edilmediği sürece P K K ile savaşın durdurulması, etkisizleştirilmesi, bırakın bitirilmesini, P K K'nin yenilmesini, etkisizleştirilmesi bile olası değildir arkadaşlar. Kesinlikle bu süreç aynen Irak'ta, Suriye'de, Libya'da nasıl işlediyse yarın Türkiye'de de bizdeki yerli hainler mevcut konumlarını korudukları sürece işleyecektir arkadaşlar ne yazık ki. Ve işte biz bu sebepten altmış yediden beri A B D emperyalist haydutuna ve onun Türkiye'deki yerli işbirlikçilerine karşı savaşıyoruz. Yüzlerce kez belirttik bunu. En son Mayıs seçimlerindeki T R T konuşmalarımızı açın, izleyin bir. Orada da ana konu olarak bunu işledik arkadaşlar. Ve olan kime oluyor? Vatan evlatlarına oluyor arkadaşlar. Yok yere yoksul halk çocukları hayatlarının baharında hayattan kopup kara toprağa düşüp gidiyorlar. Ve yoksul evler acılar yumağına dönüşüyor. Para babalarının ve onların siyasilerinin umurunda mı? Hayır, hiçbirinin umurunda değil arkadaşlar. Hepsi zevki sefa içinde. Hepsinin bir elleri yağda, bir elleri balda. Bakmayın yalandan, yasak savma babından gakkuk ettiklerine.
Mecliste P K K'nin, P Y D'nin, Y P G'nin temsilcileri açıkça sevinç belirtileri gösteriyorlar. Onların sanatçıları açıkça tweetler atıyorlar. Görüldüğü gibi yalnız değiliz diye. Ve P K K'nin temsilcileri mecliste daha önce de belirttiğimiz gibi bulunmaz Hint kumaşı konumunda diğer burjuva partileri tarafından iktidarıyla, muhalefetiyle paylaşılamıyor. Hepsi onunla ittifaka girme çabası içinde, uğraşı içinde. Yani bu savaşın kazanılması asla söz konusu değil arkadaşlar. Bu süreç, bu konum devam ettiği sürece. Evet arkadaşlar, meselenin bir yönü bu. Bir yönü de nedir? Kürt meselesi. Türkiye'de bir Kürt meselesi var mıdır arkadaşlar? Evet, vardır. Açıkça, netçe bu ortadadır arkadaşlar. Gözümüzü kapatmadığımız sürece o ortada durmakta olduğunu görürüz bu meselenin arkadaşlar. Ama görmek istemezsek, gözümüzü yumarsak, başımızı başka yöne çevirirsek, kendimizi kandırırsak yok sayarız arkadaşlar. Halkımız iki milliyetten oluşmaktadır. Türk ve Kürt milliyetinden arkadaşlar. Kürt meselesi, Kürt milliyeti bir azınlık meselesi değildir. Hani Laz, Çerkez, Boşnak, Arnavut gibi sayılır ya, işte o çerçevede bir azınlık meselesi değildir. Bir milliyet meselesidir. İşte bu sebepten bin dokuz yüz yirmi beşten beri dincisi de bu meseleyi kullanıyor. Şeyh Said'i, Seyit Rıza'sı, Amerikancısı da bu meseleyi kullanıyor.
P K K'si, P Y D'si, Y P G'si, feodalleri de, aşiretleri de Irak'ta olduğu gibi Barzaniler bu meseleyi kullanıyor arkadaşlar. Demek ki böyle bir mesele var. Bu meselenin çözülmesi gerekir arkadaşlar. Her meselenin olduğu gibi Kürt meselesinin de iki türlü çözümü vardır. Bir devrimci çözümü, bir Amerikancı burjuva çözümü. Nasıl ki bir burjuva para babaları siyaseti, bir de devrimci işçi siyaseti varsa, bunun da aynı şekilde iki farklı yönü vardır arkadaşlar. Çözümü vardır. Burjuva çözümünü P K K temsil ediyor. P Y D, Y P G, H D P, H D P, D E M, T A M vesaire temsil ediyor. Irak'ta Barzaniler, Barzanistan temsil ediyor arkadaşlar. Onlar Amerika ile eklemlenip tıpkı İsrail gibi Orta Doğu'da yeni Amerika'nın bir petrol bekçisi devlet, kukla devlet oluşturma peşindeler. Ve bunu da kısmen başarmış durumdalar arkadaşlar. Peki devrimci çözümü nedir? Devrimci çözümü Kürt halkıyla birlikte, Kürt işçi sınıfıyla birlikte, Kürt yoksul köylülüğüyle birlikte, Kürt aydınlarıyla birlikte eşitlik, kardeşlik, özgürlük temelinde bu meseleyi devrimci bir tarzda çözmek arkadaşlar. Bunu formüle ettik biz. Ne dedik? Edirne'den Çin sınırına kadar Doğu Türkistan'ı ve Yakutistan'ı da içine alacak şekilde Türk, Kürt Halk Cumhuriyeti kurmayı amaçlayan bir çözümdür arkadaşlar. Bu devrimci çözümü sadece biz savunuyoruz arkadaşlar.
Bizim savunduğumuz çözümün dışındaki bütün yollar Amerika'nın değirmenine su taşır ve dolaylı ya da doğrudan Amerikancı çözüme hizmet eder arkadaşlar. Üçüncü bir yol kesinlikle yok. Bizim bütün tezlerimiz halkın önündedir, halkın gözü önündedir, açıktır, nettir, kesindir arkadaşlar. Halktan gizli hiçbir şeyimiz yok bizim. O bakımdan Kürt meselesine dair bu çözümümüzü de netçe ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Bu çözüm Türkiye'ye, Türk milletine, Türk halkına hiçbir şey kaybettirmez. Fakat çok şey kazandırır. Kürt meselesini çözdüğümüz anda ayağımızdaki ve elimizdeki prangadan, kelepçeden kurtulmuş oluruz. Gerçek anlamda özgürleşiriz arkadaşlar. O zaman bizi hiçbir gücün yenmesi, bize zarar vermesi, bizi rahatsız etmesi asla söz konusu olmaz. Daha önce de söyledim. O zaman iki yüz milyon civarında bir nüfusa, dünyanın en zengin doğal kaynaklarının olduğu bir coğrafyaya, hem de sekiz milyon kilometre kareyi aşan bir coğrafyaya sahip oluruz. Ve dünyanın en güçlü iki üç devleti arasından biri oluruz arkadaşlar. Tıpkı Amerikan haydudunun, ajan örgütlerinin, onun derin devletinin belirlediği gibi Sovyetler Birliği'nden, Stalin liderliğindeki Sovyetler Birliği'nden çok daha güçlü A B D emperyalist haydudunu geriletecek, püskürtecek, Asya'dan, Orta Doğu'dan, Afrika'dan def edecek bir devlet haline geliriz. Evet arkadaşlar, çözümümüz net, açık, kesin. Edirne'den Çin sınırına, Kuzey Kutbu'na kadar devrimci, sosyalist, Türk, Kürt Halk Cumhuriyeti.
İşte onu kurduğumuz anda dünyada hiç kimse bizim karşımızda duramaz. Bu yüzde yüz kesinliğe sahip bir öngörüdür arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.